Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. TYT Kimya ile devam ediyorum ve bugün sizlere metalik bağlardan bahsedeceğim. Şimdi metalik bağlar güçlü etkileşimlerdir. Bu sebeple de metallerin erime noktaları ve kaynama noktaları yüksektir. Şimdi metalik bağ nasıl oluşur? Öncelikle metallerin iyonlaşma enerjilerinin düşük olduğunu biliyoruz. İyonlaşma enerjilerinin düşük olması değerlik elektronlarının çekirdek tarafından az çekildiğini göstermekte bize. O zaman bu elektronlar serbest demektir. Yani serbestçe dolaşabilirler. Ayrıca metallerin değerlik elektron sayısı değerlik orbitallerinden de az. Yani serbestçe dolaşabileceği boş değerlik orbitalleri var. Bu sebeple metal atomları yan yana geldiğinde, bir arada bulunduğunda bu değerlik elektronları hem kendi orbitallerinde hem de komşu atomların boş değerlik orbitallerinde rahatça dolaşabilmekte. Dolaşırken de bu elektronlar hem kendi atomunun hem de komşu atomların çekirdekleri tarafından çekilerek metal atomlarının bir arada tutulmasını sağlamakta. Yani değerlik elektronunu vermiş gibi davranan metal katyonları var ortamda ve de bu serbestçe dolaşan değerlik elektronları var. Serbestçe dolaşan bu değerlik elektronları bir elektron denizi meydana getirmekte. Ne dedik? Metal katyonları, metal iyonları da var. Bu elektron denizi ile metal katyonları arasında elektrostatik çekim kuvvetleri oluşur ve böylece metalik bağ meydana gelir. Şimdi metalik bağ metallere hangi özellikleri kazandırır? İşte metallerin ısı ve elektriği iyi iletmeleri, parlak yüzeylerinin olması, tel ve levha haline gelebilmeleri, esnek olmaları, dövülebilir ve şekil alabilir olmalarının hepsi de metallere metalik bağın sağladığı özelliklerdir.